Senkron sayıcının tasarımı için önce hangi flip flop türünü kullanacağımıza karar veriyorduk. O flip flop'un doğruluk tablosunu veya durum tablosunu karşımıza alıyorduk. Bizim için önemli olan şuydu. Flip flop'un girişlerine ne olacak ve o an çıkışında ne var? Bu üç değere göre bir sonraki durumu belirliyor. Tabii biz bir sayıcı yapıyorsak hangi çıkışları istediğimiz bellidir. Tasarlayacağımız sayıcı 1, 3, 5, 2, 4 sayacak. Karışık bir sayma sırası var. Biz bunu gerçekleştireceğiz. Karşımıza neyin gelmesini istediğini biliyoruz. Çıkışta 1 gözüküyorsa bir sonraki sayımız ne olacak? Q o anki durum, Q'su bir sonraki, sonra 6. 6'dan sonra da tekrar 1 olacak. Biz bu sıralamayı biliyoruz. Bunu tabloya işleyeceğiz. Yani hangi sayıdan sonra ne gelecek? Önceki durum, sonraki durum şeklinde. Mesela sıfırdan sonra sıfır bizim sayma sistemimizde yok. Onu bir kere dışarı bıraktık. Birden sonra ne gelecek? Birden sonra 3. 3'e bakıyorum, ikilik sistemdeki karşılığı nedir? Bu. Bunu yazıyorum. 2'den sonra ne gelecek? Bakıyorum 2'den sonra 4 gelecek. Ben bu sırada ne istiyorsam burada mevcut sayı ondan sonraki sayı o şekilde dolduracağım. 2'den sonra 4 gelecek. 4 de 1, 0, 0. 3'ten sonra ne gelecek? 3'ten sonra benim istediğim sıralamada 5 var. 5 gelecek. 4'ten sonra 6 gelecek. 5'ten sonra 2 gelecek. 6'dan sonra tekrar başa dönünce için bir defa sayıp durmayacak. Sürekli sayacak biz enerjiyi kesene kadar. 7 var mı bizim sayma sistemimizde? Yok. Yani 0 ve 7 yok. Onları boş bıraktım. Onlar benim için önemli değil. Tabloyu oluştururken 0'dan 7'ye kadar 3 bitlik olduğu için sayıları düzgün bir şekilde yazıyorum. Ve sonraki durum tablosunu buradaki sayılara göre dolduruyorum. Bundan sonra yaptığımız işlem neydi? Bu benim şimdiki durumum, yani Q sütunu. Buradaki sayılar. Sonraki durumdakilerde Q artı, yani bir sonraki durumu temsil edenler de bunlar.
3 tane flip flop'um var. Bu temel sayıcının yapısını çizdik. A flip flop'u, B ve C. Bunların J, K girişleri var. Bu girişlere ne olacağını ben hesap etmeye çalışıyorum. A flip flop'un iki girişi, B'ninkiler, C'ninkiler. A flip flop için A sütunlarını dikkate alıyorum. J girişlerine bak, J ve K girişlerine bakacağım. Aynı anda doldurabiliriz. A flip flop için sıfırdan sıfıra bizim sayma sistemimizde bu flip flop'un çıkışı sıfır olacak. Şurası sıfırken sıfır olarak kalacak. J girişinin sıfır olması lazım. K girişin önemi yok. X'ler önemi yok demek. Bunu yazıyorum. 0 iken 1 olacak. Yani 2'den 4'e geçerken 0 iken 1, 0 iken 1. Bakıyorum 1x. Burası da 0 iken 1 olacak bir sonraki sayıda. Yani burası da 1x. 1 iken yine 1 olarak kalacak. Yani 4'ten 6'ya geçerken. 1 iken 1. Yani x 0. 5'ten 2'ye geçerken de 1 iken 0 olacakmış. Birinci flip flop'a bakıyoruz. 1 iken 0. 1 iken 0. X 1. 6'dan 1'e geçerken de yine 1'den 0'a yani yine x1. A flip flop'un girişleri bu şekilde olması lazım. Geliyoruz B'ye. Şimdi B sütunlarını inceleyeceğim. 0 iken 1. Şurası. 0 iken 1 olacak. 2'den 4'e geçerken. 1x. 1 iken 0 olacak. 2'den 4'e geçerken. Yani burasıydı. Burası 1'den 3'e geçiyordu. Burası 2'den 4'e geçiyor. 1 iken 0 olacak. Yani şurası x1. 3'ten 5'e geçerken 1 iken 0 olacak. Aynısı. Üsttekinin x1. 4'ten 6'ya geçerken 0'dan 1'e bir geçiş var. 0'dan 1'e. 5'ten 2'ye geçerken 0'dan 1'e bir geçiş. Yine 1x. 6'dan 1'e geçerken de 1'den 0'a.
C flip flop'u için C sütunlarına baktım. 1'den 1'e, 1'den 1'e, X 0. Evet, 1 iken 1. Burası 0 iken 0. 0 iken 0 olarak kalacak. J0, Kx. 1 iken 1 olarak kalacak. X0. 0 iken 0 olarak kalacak. Yani 0, X. Burası da böyle bir zikzaklı gidiyor. Burada bir fark varmış. 1 iken 0 oluyor. 1 iken 0. X1. 0 iken 1 oluyor. 1, X. Tablomuzu doldurduk. Bu tabloya göre şimdi aşağıdaki tabloları dolduracağız. Burada yaptığımız işlem de şuydu. Her giriş için, yani J, A, K, A, işte B'nin, C'nin girişleri için ayrı ayrı tablolarımız var. Şu J, A sütunu burası şuraya işlenecek. K, A sütunu bu tabloya işleyeceğiz. JB için şu tabloyu kullanacağım. Bu şekilde her girişi ayrı bir tabloya dönüştürüyorum. Bu tabloyu doldururken de şimdiki durum sütununa dikkat ediyorum. Yani A, B, C. 3 tane flip flop'tan buraya, bu girişe uygulanacak bir değer var mı? Bunu bulmaya çalışıyorum. A, B, C, bakın A sayıları burada 0 ve 1 olabilir zaten tüm girişler. B ve C burada. Şuradaki ilk sayılar şu 0, 0, soldaki basamakları sayıyorum. 1, 1. Bunlar B'nin değerleri. Sağdakiler 0, 1, 1, 0 diye giden. Bunlar da C'nin değerleri. Şu tablodan o değerlere göre hangi hücreye ne gelecek onu tespit ediyorum. Şimdi 0, 0, 0 yani A'nın, B'nin ve C'nin 0 olduğu durum şu sırası. Burada herhangi bir işlemimiz yok. Çünkü biz 0'ı sayma listemize almadık. Bizim sayıcımız 0'ı hiç göstermeyecek. O yüzden burasını boş bıraktım. 0, 0, 1. Yani A'nın 0, B'nin 0, C'nin 1 olduğu yer burası. Burada ne olacakmış JA'mız? Bizim 0 olacakmış. Geçiyorum yan tarafa. 0, 1, 1. Şuradan sayıyı buluyorum. A0, B, C1, 0, 1, 1. Burada bizim JA girişimiz 1 olacakmış.
0, 1, 0. 0, 1, 0. Burada da 1 olacakmış. Şuraya geliyorum. 1, 0, 0. Bakın 1, 0, 0. Burada değerinin bir önemi yokmuş. 1, 0, 1. 1, 0, 1. Buradan da değerinin bir önemi yokmuş. Şuraya bakalım. 1, 1, 1. 1, 1, 1, 7'ye karşılık geliyordu. Burayı ben boş bırakmıştım. Geçtim. 1, 1, 0. 1, 1, 0. Yani altın olduğu yer. Bunun da bir önemi yok. Tabloyu bu şekilde doldurdum. Geliyorum K'ya. 0, 0 hepsinde boş olacak. Çünkü burada herhangi bir sayı yok. 1, 1, 1 de boş olacak. Burada da bir sayı yok. Diğerleri benim için önemli. 0, 0, 1. Burada K girişi X. 0, 1, 1. Buldum. Burada da X. 0, 1, 0. 0, 1, 0. Burada da X. 1, 0, 0. Şurası. Değeri 0'mış. 1, 0, 1. 1, 0, 1. K'nın değeri 1. Sonra 1, 1, 1. Burayı boş bıraktık. 7'ye karşılık geliyordu. 1, 0, 1, 1, 0. Yani şurası 1, 1, 0. Burada da değeri 1. Biraz hızlı gitmek adına diğerlerini ben daha hızlı dolduracağım. JB için burası boş. Burası 1. Diğer ikisi X olacakmış. Evet, doldurdum. Sonra şurası 1. Burası da 1. Sonra 1, 1, 1 boş. Burası da X. K girişi için burası boş. X 1. Yani şurası X 1, 1. X. Burası da X. Burası boş. En son 1. C için burası boş. Burası X. Şurası 0. Burası X.
0, X, burası boş, burası 1. K içinde burayı boş bıraktık. 0, X, 0, X, 1, X. Şimdi şu tablolardan biz girişlerin uygulanacağını çıkartıyorduk. Bunun görüntüsünü alalım. Şurayı inceleyelim. Burada bizim için önemli olanlar bir değerleriydi bu tablolarda. Birleri mümkün mertebe gruplamaya çalışıyoruz. Yani yan yana, alt alta veya böyle çoklu gruplar varsa onları grupluyoruz. Ve sadece birleri değil, birlerle beraber x'leri de alabiliriz. Çünkü x'lerin de ne olduğunun önemi yok. X istersek 1, istersek 0 olarak kabul edebiliriz. Ve olabildiğince büyük grup yapmaya çalışacağız. Yani mümkünse tablonun tamamını almaya çalışacağız. 8 tane hücreyi de almaya çalışacağız. Ama sıfırlar varsa maalesef sıfırlar alamıyoruz. O zaman dörtlü grup yapmaya çalışacağız. O da olmazsa ikili. Yani en kötü ihtimal artık bir tanecik bir var, her taraf sıfırla doluysa, hiç x yoksa o zaman onu tek başına almak zorunda kalabiliriz. Ne kadar büyük grup yaparsak bu girişe gelecek olan değer o kadar şey oluyor. Tek bir hattan geliyor. Öbür türlü birkaç tane çıkıştan buraya giriş vermemiz lazım ve AND kapısı veya OR kapısı kullanmamız gerekecek. Bu kapıları az kullanabilmek için daha büyük gruplar yapmaya çalışıyoruz. Buradaki birlerim, şurada bir sıfır var. O yüzden bu satırı almamı engelliyor benim. Ama şurası herhangi bir şey olduğu için burası da öyle. Burayı X olarak kabul edebilirim. Burayı ikili değil de şöyle dörtlü grup almam benim için daha uygun. Şu sıfır nedeniyle daha büyük grup yapamıyorum. Yan yana hücreler alabilirim. Alt alta olanları alabilirim. Bu şekilde dörtlü. Veya tablonun sağıyla solunu birleştirebilirim. Ama buradan 4 alıp buradan da 2 ekleyemiyorum. Yani 1, 2, 4, 8 şeklinde 2'nin katı olarak grupları büyütmem lazım. Yani altılı grup yapamam kısacası. Alt tarafa bakalım. Burada neyimiz var? Burada da 2 tane 1 var. Şurasının bir önemi yok. Burasının da yok. Şimdi altılı grup maalesef yapamıyorum. Birlerde böyle bir şeye kalmış. Şöyle yapıyorum o zaman. Burada bir dörtlü yapıyorum. Şu sıfır benim işimi bozduğu için. Bu biri böyle ikili almak yerine bunu da şu şekilde alıyorum.
Yani bunu ayrı bir dörtlü grup, bunu ayrı bir dörtlü grup gibi düşünüyorum. Bu şekilde bu Karnaugh haritalarında çalışabiliriz. Bu tabloda yani ortak olarak kullanılan bölgeler olabilir. Büyük grup yapmak adına. Şuraya gelelim. Burada iki tane hücremizin değeri önemi yok. Burada hiç sıfır yok. Çok güzel. Büyük bir avantaj. Bu tablonun tamamını kabul ettim. Aşağıya bakıyorum. Burada da çok güzel bir durum var. Burada da hiç sıfır yok. Çok güzel. O zaman bunda 8'li bir grup olarak tüm tabloyu işin içine dahil ettim. Buraya geliyorum. Evet, bu bir biraz gariban kalmış. Çünkü üst tarafında sıfır var. Tablonun bu tarafında da sıfır var. Yani burayla da birleştiremiyorum. Yapabileceğim en iyi şeyi yapıyorum. Yanındaki X ile beraber ikili bir grup yapıyorum. Dörtlü yapma şansım yok. Bu satırı alamıyorum. Üst tarafa uzanamıyorum. Tablonun diğer tarafına geçemiyorum. Maalesef böyle bir ikili grup yapmak zorunda kalıyorum burada. Alt tarafa bakıyoruz. Burada burası da çok iyi bir durumda gözükmüyor. Birin üstü sıfır olduğu için üst tarafa alamadım. Ama birin bulunduğu satırda hiç sıfır yok. O zaman burayı dörtlü bir gruba alabilirim. Şu seçtiğim gruplarda A, B ve C değerlerine bakıyorum. Bu A, B ve C nedir? Bu değerler, bakın A flip flop, B flip flop, C flip flop. A, B, C'ler aslında bunun Q ve Q üstü çıkışlarını temsil ediyor flip flop. Eğer A'nın değeri 1 ise A'nın değerinin 1 olması, yani şu satır bu flip flop'un Q çıkışını temsil ediyor. A'nın 1 olduğu yerler. A'nın 0 olduğu yerlerde Q üstü çıkışını temsil ediyor. Yani 1 gördüğümüz yerde flip flop'un Q çıkışını, 0 gördüğümüz yerde de Q üstü çıkışını kabul edeceğiz. Benim seçimimde A'nın hem 0 olduğu hem 1 olduğu değerler söz konusu olduğu için A flip flop'unun çıkışının ne olduğunun benim için önemi yok. Bunu anlayacağım. Yani A flip flop'unu ben JA'ya değer uygularken, J girişine değer uygularken A flip flop'unu dikkate almıyorum. B ile C'nin durumlarına bakacağım. Şimdi B burada bir seçim yaptığımız yer, bu sütunda 1, bu sütunda 1. B'nin durumu istikrarlı. Dolayısıyla B bu girişi etkiliyor demek. B'yi yazdım. C'nin durumuna bakıyorum. C'nin durumu bu sütunda 1, bu sütunda 0. Yani hem 0 hem 1 olmuş. O zaman diyorum ki bu C'nin de benim için önemi yok. Çünkü iki çıkışından da değer alırsam birbirini nötrler zaten. JA girişine ben sadece B flip flop'unun Q çıkışını bağlayacağım demek.
K'ya bakıyorum. K'da iki tane grubum var. Bu iki grup toplanacak demek. Neler toplanacak ona bakalım. A yine 0, 1 olduğu durumlar söz konusu her iki seçimde de. O yüzden A flip flop'unu hiç dikkate almıyorum. Şuradaki dörtlü seçime bakıyorum. B değeri 0 ve 1. Yani B'nin iki durumu da söz konusu. O yüzden şu grup için B'yi dikkate almıyorum. Ama C'nin durumu 1. Dolayısıyla şu dörtlü grupta, ilk dörtlü grupta C bizim için önemli demek. İki tane grup yaptığım için şu ikinci grubu buna toplayarak ekleyeceğim. Toplamak da OR kapısı kullanacağım demek. Buradan gelen uçları OR kapısında birleştireceğim. Sonra o kapıdan çıkış alacağım. K girişini uygulayacağım. Şuraya bakıyorum. Buradaki seçim şuradakine benziyor. Yani A'nın bir önemi yok. B'nin değerleri 1. B burada kullanılacak. C'nin değerleri 1 ve 0. C'nin burada bir önemi yok. Yani şurası C'yi oluşturuyor. Burası da B'yi. İki ayrı grubum olduğu için bunları da birbirine topluyorum. Buraya geliyorum. Bu muhteşem kısma bakıyorum, tüm tablo seçili. Çok güzel. Buna 1 yazdım, geçtim. Direkt 5 volt vereceğim buraya. KB girişi de aynı. Bu ikisine 5 volt vereceğim. Şuraya geldim. Burada neler var? Burada sadece ikili bir seçim var. İkili seçim olunca girişlere bakmak zorundayım. A'nın 1 olduğu durum burası. Bu satırda A 1. Yukarıya bir taşması yok. Dolayısıyla buraya A flip flop'u etki ediyor. Başka bir şey var mı? Var. Yukarıdan bakıyorum. B'nin değerini 1 görüyorum. Dolayısıyla B flip flop'u da etki ediyor buraya. Arada bir çarpma işlemi var. C flip flop'un durumuna bakıyorum. 1, 0. C burada etkisiz. A çarpı B. Burada da bir AND kapısı kullanacağım. Aşağıya bakıyorum. Burada A'nın yine 1 olduğu durum. Dolayısıyla A flip flop'u işin içerisinde. Ama tüm satır seçili. Bu satır boyunca da B'nin değeri 0'dan 1'e değişmiş. C'nin değeri de 0'dan 1'e değişmiş. Dolayısıyla B ve C benim için etkisiz. Şimdi bunu uygulayacağız arkadaşlar. Şu girişlere sırayla ne uygulayacağız ona bakıyoruz. A flip flop'una, C girişine, B flip flop'unun Q çıkışını uygulayacakmışım. Yani şuraya şu gelecek.
J girişine bakıyorum. C artı B. C'nin çıkışından ve B'nin çıkışından artı dediği için arada bir tane OR kapısı olacak. Şunu ters çevirelim. Hem B'den çıkış alıyoruz, hem C'den çıkış alıyoruz. Q çıkışlarından tabii. Bunu da K girişine uyguladık. A flip flop bitti. B'ye bakıyorum. B'nin iki girişi de 1'miş. 5 volt alıyorum 1 olduğu için direkt şuraya bağlıyorum. Evet, şunu da getirelim, şöyle bağlayalım. Evet, direkt 5 voltu verdim. C'ye bakıyorum. J girişine A çarpı B. İki flip flop'un çarpımı. Çarpma demek AND kapısı demek. Nereye bağlıydı? Şuraya bağlı. Birisi. Şu A flip flop'un çıkışı, ona bağlı olan lamba burası. Bu da B flip flop'un çıkışı. A çarpı B. AND kapısıyla hallettik bunu. Direkt A'ya bağlayacakmışız. A flip flop'una. Burayı da direkt A flip flop'a bağlayacaksak onu da bu taraftan getirelim. Evet. Şöyle biraz açayım. Karışmasın birbirine. Çalıştıralım. Evet. Sayıyor. Güzel sayıyor. Tabii ikilik sistemde sayıyor. Bu 7 segment display'i bağlayacağım. En sağdaki giriş en küçük basamağa bağlanacak. Buraya. Sonra ikinci basamak. Sonra en büyük basamak. Şuradan neyse şöyle bağlayayım. Sizin için daha aydınlatıcı olsun.